Selam Lemur severler, yeni bir Çin'den gelenler toplu paket açılışı videosundayız. Bu sefer konumuz kardeşime aldığım hediyeler. <laughs> Evet.
Ciddi misin şu an? Hadi cidden.
Evet.
Oha.
Hepsi değil ama. Ama pahalı olan her şey senin buradaki.
Oğlum çok şaşırdım lan şu an. Hiç beklemiyordum. Söylemedi daha.
Bu sene bu konsepti hediye konseptine çevirmeyi düşünüyorum. Yani yine toplu paket açılışı olacak fakat aldığım ürünleri birileriyle birlikte açacağım ve o kişiye hediye edeceğim. Yayıncı olur, YouTuber olur, işte kardeşim şu an Kobay, bu serinin Kobayı, ablam olabilir gibi pek çok kişi olabilir.
Ben niye kobayım yine?
Ne bileyim, kitlene tepki verecek. Kaç senedir tek başıma yapıyorum.
Her şeyde ben kobayım ama ya.
Hediye aldım sana, sus artık.
Ama hediye almanda bile kobay olmamalıyım yani, anladın mı?
Bu seride görmek istediğiniz kişileri yorumlar bölümünden bana yazabilirsiniz. Ben de o kişilere ulaşıp o kişilere göre hediyeler seçeceğim çünkü. Düşünsene böyle binlerce dolar harcıyorum, şey diyor, çekemem seninle. Önce karar vermem lazım. Siz yazın. Önce karar verip netleştirmem lazım. Dolar olmuş çok. 141 dolarlık bir şey var burada mesela.
Bana mı?
Muhtemelen.
141 dolar.
Evet.
Allah Allah.
141 dolarlık bir şey almamış olmam lazım.
Ya bir şey diyeceğim. Hepsi ekipman değil mi?
Hayır.
Harbi hepsi bana özel hediye mi cidden?
Biraz. Bu bölüm deneme bölümü. Neyse. Şunları bir masadan alalım. Ha şu 141 dolarlıkla başlayalım o zaman.
İnşallah benimdir.
Yani sen olmayabilir. Çok ucuz gözüküyor. Bu ne ki? Bir şey diyeceğim de bu paket aşırı yanlış. Bu paketin bu paket açılışında olmaması gerekiyor. Seni geç, beni de geç. Bu başka bir videonun konusu. Burada Lego araba parçaları var fakat bildiğiniz gibi değil. Çok özel bir şey. Birkaç haftaya görürsünüz zaten o video. O yüzden daha fazla spoiler vermeyeyim. Tamam, bu sefer doğru paket. Neymiş?
Oo.
Açamadım.
Oo.
Hayatımın en büyük clickbaitlerinden birini yedim şu an. Bu bir kamera fakat görselinde nasıl gösteriyorlardı biliyor musun? Böyle parmağın ucuna tutmuş, böyle parmağın ucu kadar diye gösteriyorlardı. Bu bayağı kocaman. Bak onun görselini şuraya koy Harun.
Koydum şu an.
Orada nasıl gözüküyor, burada nasıl gözüküyor?
Bu bana mı peki?
Evet, Hüsnü'yle Asya'yı izle diye. Neyse yine de şöyle kısaca göstereyim. Şöyle yuvarlak bir kamera, şöyle manyetik bir standı var. Bunu istediğiniz yere yapıştırıp yönünü falan buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Üzerine micro SD kart takıp buradan kayıt alabiliyorsunuz. İçinde dahili bataryası falan yok, direkt kabloyla çalışıyor. O yüzden hatta kabloyu şöyle değişik bir şey yapmışlar. Bunu kullanmasanız bile kabloyla kameranın yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Yani bunu bir powerbank'e takabilirsiniz ya da duvarda telefon şarj adaptörüne falan takıp böyle istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hemen şöyle uygulamamı indirmek için QR kodumu tarıyorum. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram QR kodumuzu da buraya koyduk. Yenilik. Televizyondan izleyenler için. Telefondan izleyenler Instagram'a direkt Mendebur Lemur birleşik şekilde yazıp bana ulaşabilir. Bilgisayardan ve televizyondan izleyenler de şuradaki QR kodu böyle çok havalı bir şekilde taratıp Instagram'ıma ulaşabilir.
Vay be, yenilikçi YouTube kanalı.
Tabii ki inovasyon bizden sorulur. Ben bu alete bağlanamıyorum. Yani 20 dakikadır falan uğraşıyorum. Zaten kandırdılar beni. Büyük ihtimal uğraşsam olacak, Wi-Fi'de falan gözüküyor da zaten hevesim kırıldı. Ben bu kadarcık bir şey bekliyordum. O yüzden daha fazla uğraşmayacağım. Bu neymiş? Şu BlitzWolf'un ürünleri çok acayip. Üstünden ne olduğunu hiç anlamıyorsunuz. Harun yine heyecanlı yandan bakıyor böyle. Oo, burada sana bir şey var. Ne bu?
Oo, kulaklık.
Hem de hi-fi.
O ne oluyor? Çok iyi mi yani?
Çok iyi. İlk kulağımı ben sokayım mı? Ben daha yeni duş aldım, bir şey olmaz. Kulağı bayağı kapatıyor bu arada. Şu an ses bağırıyor mu ben şu an?
Yani normal konuşuyorsun da senin normal konuşman da bağırarak olduğu için.
Aktif gürültü engelleme yok bu arada fakat pasif gürültü engellemesi bayağı iyi. Direkt seni telefonla eşleştireyim bari de şey olmasın sonra. Ben buradan bir şey açacağım, gidecek dinleyecek. Harun'a ben daha önce bir kulaklık hediye ettim. Yani kendi eski kullandığım kulaklıkları hediye ettim. Daha önce benim telefonumla eşleşmiş olduğu için ben bir şey açınca ona gidiyordu. Bir şey değil mi? Hiç fena değil. Ama mesela kulağımdan çıkarttım, çalmaya devam ediyor. Ama hiç fena değil. Bayağı iyi ses kalitesi.
Senin kulaklıklarından daha mı iyi?
Benim kulaklıklarımdan daha iyi mi tam emin. Ya kulak üstü olandan tabii ki daha iyi değil de kulak içi olanla aşağı yukarı aynı gibi. Ve benim kulaklığımla bunun fiyatı arasında bayağı fark var. Güle güle dinle. Sonra burada bir BlitzWolf ürünü daha var. Bu pakette telefondan gidiyoruz. Bu al telefonun kalitelisinden.
Mesela bu kablosuz şarjın bir telefona bir zararı var mı?
Çok ısıtmadığın sürece ısıtıyor bir taraftan çünkü yani bir taraftan kablosuz şarj kullanıp bir taraftan oyun oynuyorsan büyük ihtimal bataryaya zarar verebilirsin. Ama sadece şarja bıraktıysan o zaman bence gayet okey. Al bunu da yeter, bundan sonrakiler benim.
Eyvallah. Ne?
<laughs> Sıradaki. Bu kesin benim ya. Bu arada gerçekten benim. Bu bir batarya test cihazı. Her türlü pili içine koyup ne kadar enerjisi kaldığını görebiliyorsunuz. Mesela buraya bir pil koyuyorum. Pili gerekli yuvaya oturtuyorum. Ve gördüğünüz gibi burada pilin direkt kapasitesini bana gösteriyor. Mesela şu anda bu pil 1.3 volt civarı enerji sağlayabiliyormuş. Bunda hiçbir şey çıkmıyor ve sanırım tamamen bitik. Bunu şuradan da anlayabiliriz. Bu pilin üstünde zaten kendi göstergesi var. Ve pilin üstündeki gösterge de bunun hiçbir şekilde enerjisi olmadığını doğruluyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yanmadı, çıkmadı. Şu an elimde bütün pil çeşitlerinden yok ama neredeyse bütün pilleri test edebiliyorsunuz bununla. En küçük böyle saat pillerine kadar, hatta şuradan 9 voltluk pilleri bile kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle 9 voltun iki tarafını değdirerek. Yani güzel pratik bir gadget.
Müfettiş Gadget mı?
Bu pil atık kutusuna Harun. Bunları da kenara ayır. Bunlar dolu. Kötü esprinin içinde bir hediye eksilt şey yapacağım. Hadi büyük bir paketten devam edelim.
Aç, aç, aç.
Ya yine mi Blitzwolf? Hepsi Blitzwolf.
Değil hepsi.
Bunda kesin ışık var.
Yok.
Ya ışık kutusu işte, ne olabilir başka?
Değil.
Ya da stand, bir şeyin standı. İkisinden biri. Oo, bir şey diyeyim mi? Oğlum çok iyi oldu lan bu.
Ne istiyor kardeşim benim? Hemen alıyorum.
İstiyor değil ama alacaktım biliyor musun yakın zamanda.
Sen bir şey mi alacaksın? Harun hiçbir şey almıyor bu arada ya.
Nasıl almıyorum ya?
Odasına gerçekten hiçbir şey almıyor. Odana aldığın bir tane şey söyle bana.
Hüsnülerin kafesini ben aldım.
Bak.
Öf. Yanarlı dönerli olmuyor mu her yeri böyle?
Al sana yanar döner. Harun RGB'leri benden daha çok seviyor bu arada. Ben mesela bilgisayar başındayken bütün RGB'leri kapatırım. Harun hepsini açık kullanıyor. Monitörün arkasındaki bile açık ya, kafayı yedirtecek bana. Monitörün arkasındaki RGB görmüyorsun zaten.
Ama yani o özelliği koydularsa kullanmak zorundasın. Yoksa o özelliğe para vermedik mi biz ya?
Hayır ama olay o değil yani. O böyle sergileyebileceğin bir yerdeyse gösterirsin. RGB ekipman deyince aklıma hep ilk yaram geliyor. Benim ilk aldığım RGB oyuncu ekipmanı bir kulaklıktı. Böyle gittim hevesli hevesli aldım. Ondan sonra eve geldim. Annem odama girdi. Dedim kulaklığım nasıl dedim. Çok güzel dedi. Sen göremezsin ki o ışıkları dedi.
Evet cidden öyle bu arada. Kulaklıktaki ışığın hiçbir anlamı yok aslında.
O gün yıkıldım ben. O günden beri RGB'yi hala seviyorum gerçi. Ama ekipmanlarda öyle çok tercih etmiyorum. Sıradaki. Bunu sana verip vermemek konusunda kararsızım. Bu bir 8'li priz. Üzerinde ek olarak USB'ler var. Şöyle iki tane Type-C, iki tane de Tip A. Bunu ben büyük ihtimal kendime aldım. Senin zaten ihtiyacın yok. Benim var.
Onu ben çözemem. Keşke bana almasaydı.
İşte bu senin çözebileceğin şeklinde. Bu arada bu Xiaomi'nin bir ürünü. Nasıl çalıştığını şu an tam bilmiyorum ama keşke kullanım kılavuzu Çince olmasaydı da nasıl açacağımı anlasaydım. Direkt Mi Home uygulamasında gözüktü Magic Cube diye. Ekle diyorum. Ve sanırım bunun canlı gösterim şeyi Türkiye'de kullanılamıyor. Şu an çok moralim bozuldu. Şey diyor. Bak şurada 3 boyutlu butonu var. Basıyorum. Uygulama kullanılamıyor diyor. Ya. Neyse, manuel olarak çözelim o zaman. Bu arada Rubik küpü çözerken dikkat etmeniz gereken en önemli şey, yani ilk anlamanız gereken mantık ortadakinin sabit olduğu. Bence iyi gelişme. Bir dakikada. Sıradaki. Ne o?
Blitzwolf.
<laughs>
Tartı.
Değil.
Benim mi senin mi?
Ortaya. Bu bir tavan armatürü. Daha önce defalarca söyledim, bu evdeki bütün ışıklar akıllı, sadece tuvalettekiler akıllı değil. Tuvalete aldım. Niye tuvalette akıllı ışığım var bilmiyorum ama RGB'si de var mesela, şu arka tarafı RGB. Mesela tuvalete girdin, uzun durmayı planlıyorsan hemen bunu buradan böyle mor yapıyorsun.
<laughs> Oo.
Oturuyorsun. Moduna göre. Hatta şey mi yapsam acaba, böyle algılama şeyi mi koysam oraya? Şu an aklıma hiç olmayacak içerik fikirleri geliyor ya.
Kabızken kırmızı renk mesela.
Hayır bak şu an aklıma şey geldi. Akıllı saatler, akıllı bileklikler senin stres seviyeni ölçebiliyor ya. Onun sistemini buna bağlasam. Mesela stresteyiz ama strese girdiğin anda kırmızıya dönme. Şu an aklıma çok kötü. Üstümde bir anlamsız yaratıcılık var benim bu hafta. Güzel bir içerik olabilir ama.
Çok güzel içerik olur.
İzlenir. İzlemez misin?
Nasıl çekeceğiz? Nasıl çekeceğimizi bulursan yapalım.
Sansür diye bir teknoloji var. Bu paket senin. Bu bir ışık ama bu bir adreslenebilir bilgisayar kasası fanı. Ay şeyi, ışığı.
Kasası fanına bak.
<laughs> Ama adreslenebilir böyle, yani dümdüz yeşil yanmıyor mesela, böyle animasyonlar falan yaptırabiliyorsun. Yani bunu bağlayıp şey yaparız. Ben kendi bilgisayarıma mı bağlasam? İçerisine sabitlemek için pek çok plastik aparat koymuşlar, yapıştırıcılar falan. Mesela böyle sabitlemek istediğiniz yere bunu koyup şöyle sıkıştırıp şekil falan verebiliyorsunuz. Yani şöyle köşeyi dönsün falan gibi şeyler de yapabiliyorsunuz. Ayrıca birden fazla alıp birbirine de bağlayabiliyorsunuz. Sıradaki.
Kameraya ayarlıyorum, Allah Allah. Oha, Bliss Wolf abi. Ne yaptın, markayı falan mı satın aldın? Hisse mi aldın, doğruyu söyle.
Vallahi almadım. Kullanım kitapçığı bile var. Başına bir şey gelmesin diye köpüklere sarmışlar.
Yok artık. Bu senin mi benim mi?
Senin. Ama en az benimki kadar havalı. Bu buradan kesersem atacak mı acaba şu an? Heh tamam, çok sert olmadı. Bu ikili monitör kolu. Şöyle açısını maçısını ayarlayabiliyorsunuz. Ben buna benzer bir şeyin teklisini kullanıyorum. Harun'da şu an buna benzer bir şey var fakat o hidrolikli falan değil, böyle manuel olarak ayarlıyorsunuz. Orada kalıyor. Bu ise çok daha esnek bir şekilde böyle istediğiniz gibi ayar yapabileceğiniz bir şey. Konforlu.
Beğendim. Teşekkür ederim.
Bunu bilgisayarına tak, ara sahne çekip buraya hemen koy. İnsanlar görsün. Sıradaki paketimizde ikimizin de kullanabileceği duruma göre bir şey var öncelikle.
Bu telefon için falan mı?
Telefon, tablet, televizyon, aklına gelebilecek her şey için kullanabileceğin taşınabilir bir klavye. Portatif, üstünde touchpad'i de var.
Güzelmiş.
Metal gibi de, plastik gibi de. Sanki plastik ama metal şeylerin üzerine atılan boyadan atılmış gibi bir hissiyatı var. Bluetooth bir klavye, yani bilgisayara takabileceğiniz USB aparatlarından vesaire bulunmuyor. Zaten öyle olsaydı birazcık anlamsız olurdu. Daha çok televizyonlar ve tabletler düşünülerek tasarlanmış bir ürün. Yanlış hatırlamıyorsam herhangi bir ışığı falan da yoktu. Üzerinde direkt touchpad'le geliyor olması özellikle televizyonda kullanmak için fazlasıyla güzel bir özellik. Onun dışında tabletiniz üzerinden maillere cevap S**yorsanız falan yanınızda böyle rahat bir şekilde taşıyabileceğiniz küçük ve hafif bir klavyeniz olmuş oluyor. Tek hoşuma gitmeyen tarafı micro USB'den şarj oluyor olması oldu sanırım. Keşke Type-C olsaydı. Sonra bunu kendime aldım. Hiç kusura bakma. Yıllardır ben bu ürün çıksın diye bekliyorum. Bu Xiaomi'nin ikili tıraş makinesi. İkili olduğunu özellikle belirtiyorum. Çünkü yıllar önce bundan bir tane çıkarttı. Ben de yıllardır kullanıyorum. Fakat bu sene bataryası öldü. Bataryası öldüğü için ben üçlülerinden bir tane aldım. Hatta bir paket açılışında göstermiştim. Fakat ben üçlüyü kullanamıyorum yani şu şeyden 3 tane olan beni rahatsız ediyor. Olmuyor bir şekilde. Yüzüm ince diye mi, zayıfım diye mi bilmiyorum. Böyle kıvırtamıyorum onu. Neyse sonunda tekrar ikilisinden üretmişler. Bunu böyle Type-C ile falan şarj edip bavula da atabiliyorsunuz. Önceki bu arada çok daha küçükmüş ve hala önceki daha güzel ya. Kalite hissiyatı olarak falan çok daha güzel bu. Neyse umuyorum ki bu bunun yerini dolduracak. Hala bu benim bebeğim ama ya. Sıradaki.
Ya bu benim olsun ama bak ha.
Tamam. İçinde ne olduğunu bilmiyorum bu arada.
Tamam benim olsun o zaman.
Tamam senin. Otur yap.
Böyle bir hediye alınır mı ya?
Niye alınmasın?
Ben şey bekliyorum böyle iPad, işte laptop. Sen bana gitmişsin bunu almışsın. Bu ne?
Sen zengin çocuğu musun? Baban alsın onları, ben sana niye alıyorum? Ya bana şunu hediye alacaklardınız, gözlerimin içi parlardı şu an. Bu çocuk çok nankör ya. Eskiden ben sabahın 5'inde uyanıyordum. Gazeteden böyle bir şeyler veriyorlardı, onları almaya gidiyordum.
Kaç yaşındayken?
Çok küçükken.
20 yaşındayım ulan, 20 yaşlandım artık.
Sen 20 mi oldun ya?
Sakallarım var. Sakallarım var benim, sakallarım.
Harbiden benden çok sakalı oldu çocuğun. Evet, projeyi tamamladım. Yapmak 45 dakika falan sürdü çünkü bu kılavuz birebir aynısı değil. Çok benziyor ama azıcık farklı. Bu kılavuzda fotoğrafını çektikleri bazı parçalar buradakiyle aynı değil özetle. O yüzden azıcık uğraştırdı ama tamamladım. Mükemmel şekilde çalışmıyor çünkü bazı parçaları zımparalamak lazım. Paketin içine zımpara da koymuşlar o yüzden, fakat şu an onunla uğraşmak istemiyorum. Şöyle basit bir çözüm buldum. Şöyle bir tarafın eğimini değiştirdim mi fena çalışmıyor. Bilyeleri buradan bırakıyorsunuz. Şurada şöyle birkaç tane tur atıp şuradaki görmüş olduğunuz çarkın deliklerine girip tekrar yukarı çıkıyorlar. Kesinlikle buraya bir açı ayarı yapmam lazım.
Bir de şu an içinde bir pil kutusu var fakat isterseniz bunu güneş paneliyle de çalıştırabiliyorsunuz. Pil bağlantısını kesip motora bu güneş panelini bağladığınızda güneş enerjili bir şekilde de çalışmaya başlıyor. Fakat şu an neyimiz yok?
Güneş.
Hadi canım, nasıl bildin?
Güneş yaratabiliriz ama.
El feneriyle yapabileceğimizi düşündün değil mi?
Evet.
Hadi deneyelim. Getir. Deniyorum.
Dene.
Oha, oldu. Ama güneş gözlüğüne ihtiyacımız var. Yani uzaklaşıyorum, direkt duruyor. El feneriyle yakınlaşıyorum ve direkt çalışmaya başlıyor. Tamam.
Ben demiştim çalışacak diye. Çalıştı.
Harbiden ilk defa Harun bir şeyde haklı oldu.
Yeah.
Zaten bunu insan yapımı güneş diye satıyorlardı, o yüzden. Evet, ilginizi çeken ürünler varsa hepsinin linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ayrıca videonun başında da söylediğim gibi sonraki bölümlerde hediye almamı istediğiniz, bu seriye dahil olmasını istediğiniz kişileri bana yorumlar bölümünden bildirebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, like atmayı diyecektim bu arada. Beğenmekle like at. Yorum atmayı, beni 3 milyon abone yapmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yoruma benim adımı yazın. Bir dahaki videoyu da benimle çeksin.